Ee, öncelikle Hatay'da su yok şu anda. Çadır sorunları devam ediyor. O bölgelerde had safhada devletin organize olmaya ve halkın oraya e, sosyal desteği manevi anlamda da özellikle vermesi gerekiyor. Bu üslup ile siyaseti ısıttıkları için, siyasetçiler de bu üslup ile gündemi bu hale getirdiği için biz de mecburen medyanın bir kanadı olarak bunları tartışmak zorunda kaldığımız için ben önce o bölgedeki mağdurlardan hakikaten tekrar tekrar özür diliyorum. Hakları geçiyor bize, helal etsinler diyemeyeceğim ama bu noktada ben konuşurken canım yanıyor. <clears throat> Bununla birlikte hani hatırlar mısınız? E, düğün olmasın, dernek olmasın, müzik olmasın, şehit var. Hep böyle düşünürüz.
Evet.
Şimdi siyasetin düğünü de o Saadet Partisi'nin önünde çalınan davullar değildir.
Hı.
Coşkuyla kendi heyecanlarının peşine koşuyorsan, tansiyonu yükseltiyorsan, işte adaylık açıklaması için deprem gündemini vesaireyi bırakıp o toplantıları yapıyorsan, o milleti, ben dün bir tweet atmıştım, ne olur Saadet Partisi'nin önüne halk gitmesin, provokasyonlar açık hale gelmesin, milleti meydanlara alıştırmasınlar diye bir tweet atmıştım. Ama ısrarla buyurun gelin diyorsanız yapılan müzik ile bu format, bu üslupla altılı masanın süreç işletmesi benim gözümde bir nevi siyasi düğüne denk geliyor. Hala uslup hataları yapıyor. Bunu bu anlamda siyaseti ve siyasetçileri eleştiriyorum. Peki Akşener e, neden gitti, neden geldiği için ben bir iki ipucu vereyim. Tabii ipucu derken biz bir şey bilmiyoruz. Analiz yapıyoruz kendi çapımızda.
Tabii ki.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Mutabakat ilk metni ne zaman imzalandı? Perşembe.
Evet.
Akşener'in kendi üslubuyla masanın ayrıldı mı kaldı mı tartışması hangi gün gerçekleşti?
Cuma.
Cuma. Cuma günü Türkiye'de iki şeyin başı ve sonudur, başlangıcıdır. Biri tatildir. Cumartesi pazarı biz tatil olarak algılarız.
Hı.
İkincisi de ekonomik sistemler cumartesi pazar Türkiye'de bankaların elinde kalır. Halk borsalar oyunun dışına çıkar.
Evet.
O zaman bir siyasetçinin kritik kararlar açıklayacağı dönem gibi <clears throat> bunun tam cuma günü senaryonun başlaması, senaryo kelimesi yanlış anlaşılmasın, sanki bu takvime denk getirmek için hani bir kurgu mu varı çağrıştırıyor.
Hı hı. Hı.
Kişisel fikrimi söylemiyorum, analiz yapıyorum.
Hı hı.
Evet.
Ve dikkat edelim, ev sahipliği en yaşlı üye sıfatıyla veya başka sebeplerle e, Saadet Partisi'nin evinde gerçekleşiyor. Ve altılı Masa'nın mutabakat metni, on iki maddenin ilanı, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığını aday etmesi, diğerlerinin kabul etmesi hangi gün ilan edildi?
Pazartesi.
Pazartesi neydi?
Kandildi.
Hafta başı Berat Kandili'ydi.
Berat Kandili'ydi. Bakın, bu kadar mı üst üste gelir? Rahmetli e, Erbakan'ın söylediği gibi biz beraat ettik diye onun bir meşhur e, hitabı vardır, doğru mu? Yani bunlara evet.
Ve Erbakan'ın partisinde Berat günü e, Saadet, sadece Saadet Genel Merkezi yazıyor.
Yani
Bakınız bir de genel merkezin üzerinde parti e, şeyi yok.
hı hı.
İbaresi yok.
Yok.
Saadet, yan tarafta Atatürk posteri kocaman, çok büyük bir ve Türk bayrağı.
Büyük bir Atatürk posteri.
Bu da çok enteresan bir mesaj.
Evet. Çok enteresan. Dolayısıyla bunların bu kadar üst üste tesadüf olması e, yeryüzünde tesadüf olmadığının bir işareti.
Doğru bakış açısı.
Kesinlikle.
Siyasette tesadüf olur mu?
Şimdi kaza ve kaderi çok tartışır ya toplum dini e, formatta.
Evet.
Hani kader vardır, kaza kaderin önüne geçmez denir ya.
Evet.
Hı hı.
Aslında gerçek tefekkürler, ilim insanları, dinin bilim insanları kaderi çok farklı e, anlatır. Ama bizim halkımız hep de işine geldiği gibi duymaya meyillidir. Dolayısıyla bu takvimler de asla tesadüf değildir. Ben şimdi hangi seviyede bu konuları konuşalım ondan emin olamadığım için buradan girmek durumunda kaldım.
Yok, analiz ya, dediğimiz gibi yani bizim fikrimiz olmasa da analiz yapıyor.
Hemen hemen e, şeye aktaracağım, aktaracağım matruşka gibi.
Evet.
Hangi seviyeden bakarsanız sorular ve cevaplar ve sonuçlar değişiyor.
Evet.
Dolayısıyla herkesin konuştuklarının bir parça daha ötesine ben e, o en dipte kalanlardan bir yerden bir iki cümle söyleyeyim ve oradan devam edelim diye düşünüyorum ya da sizler devam edin. Şimdi bir e, biri bizi gözetliyor diye bir oyun vardı hani.
Evet.
Evet.
O oyunu e, nasıl izliyorduk biz? Oraya tutulan kameralarla izliyorduk.
Evet.
Biraz daha yakınında olanlar kameranın bakmadığı yerde stüdyodakileri görüyordu. Biraz daha dışarıdan bakanlar yapımcıların ne düşündüğünü biliyordu vesaire vesaire. Şimdi bu da bir körebe oyunu gibi.
Hı.
Birilerinin gözüne, yani halkın önünde olan Cumhurbaşkanı'nın, adayların gözüne, burada Kılıçdaroğlu olsun, sanki bir bezi bağlamışsın ya da Türk halkının gözüne böyle bir körebe bezini bağlamışsın. Gözü kapalı olduğu için kim oyuna dokunuyor, kim yönlendiriyor, kim durduruyor, kim farklılık oluşturuyor, halk bunu bilmiyor ve dahi siyasetçiler bilmiyor. Yani burada öyle oyuncular var ki
Gündem karmaşası yaşıyoruz.
hepsi, hepsi aynen.
Neyin gerçek gündem olduğu konusunda allak bullağız.
Şimdi öyle ilginç şeyler var ki masayı kal, masadan kaldıran kim, kalkan Akşener mi, onun gövdesi mi kullanıldı, Kılıçdaroğlu neden seçildi, Türkiye'yi gelecekte hangi tip bir yönetim tarzı belirliyor, burada Kılıçdaroğlu'na karşı çıkılan temel sebepler Türkiye'nin reçetesi olarak mı görülüyor?
Bekliyor.
Oyunun içinde kaç el var hiç belli değil.
Evet.
Ama ben şimdi bir polemik değil, ben şimdi bir polemik başlatayım.
Kartlar açık değil.
E, diyeyim ki siyaset karşı tarafın taşlarını dizme sanatıdır. Benim yirmi yirmi beş yıldır iletişim sektöründe söylediğim, kurguladığım bir şeydir. Ve bunu dünyada belki devlet yönetmesi tartışılabilir, birçok şey tartışılabilir ama bu oyunu, siyaset oyununu en iyi oynayanlardan birisi bugünkü Cumhurbaşkanımızdır.
Öyle.
Şimdi herkes şunu ara, e, söylüyor değil mi? Altılı masa beşe düştü, beş altı artı bire çıkacaktı. Şimdi H D P dolaylı davet edildi. Şimdi ben de dersem ki altılı masa, tekrar altıya tamamlandı ya, ben de dersem ki altılı masa zaten altı artı birdi.
Yedi oldu.
Belki de o bir başından beri AK Parti'ydi dersem ne olur?
Çok büyük bir polemik konusu olur.
Devam edeyim mi? Devam eder miyiz birlikte?
Şimdi biraz kaldığı yer,
Bence altını doldurun. Altını doldurun.
Doldurayım.
Şimdi öyle bir salvo <laughs> ortaya attınız ki e, AK Parti aslında gizli ortaktı deyiverdiniz yani altılı masanın.
Şimdi sevgili tam tam da ona benzer sonuçlar var.
Ben H D P'yi kastedeceksiniz diye düşündüm ama değilmiş demek.
Hayır, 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 hayır. Şimdi şöyle, sevgili Mahir Kaynak vardı, İstihbarat Daire Başkanı, önceki yayında da söyledim.
Buyurun.
Onun bir cümlesi vardır.
Hı hı.
Kafanız karıştığında kimin işine yaradığına bakın der.
Hı.
Şimdi bu tansiyonun yüksekliği AK Parti'nin işine yaradığı için bizim gündemimiz deprem dedi. O zaman o deprem dediğinde ilk kırk sekiz saatin üç günün kamuoyunda devlet müdahalede orduyu yönlendirmede geç kaldı tartışmasını nereye bırakmamız gerekiyor? Dolayısıyla geçmişe döndüğünüzde sizin sohbetinizin içinden ayıklayarak söylüyorum. Kılıçdaroğlu'nun bir, bir türlü iktidara talip olmamasını neyle açıklamamız gerekiyor? Bugün Suriye'yi <clears throat> dış politikayı yönlendirmiş olan e, sevgili Davutoğlu'nun muhakkak ki kalbi iyiydi ama sonuçlarını Türkiye çok ağır ödüyor ve coğrafyasıyla beraber. Yarın olası Cumhurbaşkanlığında veya e, vekil olarak devam etme seçenekleri gündeme gelirse, Dışişleri Bakanlığı'nı isterse, onun gözetimini isterse ne yapacağız? Hani bunlar nereden geliyor?
Davutoğlu'nun kararlarını mı beğenmiyor? Beğenmiyorsun?
Beğenmemek değil. Yani hep soru işaretlerine açık. Altılı masa, altılı masa
yani o dönemdeki aldığı kararlar soru
Hatalı mı
gerçekten,
işareti,
buluyorsunuz yani?
gerçekten soru işareti.
soru işareti diyor.
Bunları konuşmamız gerekiyor.
Ha, soru işareti.
Şimdi Türkiye'de demokrasi var mı? Yine sizin içinizden, sohbetten çıkanları küçük küçük yanıtlayarak devam edelim istiyorum.
Hangi ülkede demokrasi var?
İşte tam onu söyleyeceğim. Türkiye'de
Dünyada bir demokrasi modeli e, lütfen söyleyelim. Masaya bir o demokrasi modeli koyalım.
aynen <clears throat> ama önce şunu önce
Biz buna biraz yaklaştık, şuna benziyoruz gibi bir tanımlamayla gidelim.
önce şunu söyleyelim. Önce şunu söyleyelim. Demokrasi iyi bir model mi?
Ne?
Yani daha demokrasi diyebiliriz.
O, o da bir soru yani.
Asıl soru. Şimdi asıl soru, sevgili Toktamış Ateş'in rahmetlinin bir sözü var. Demokrasi dediğiniz şey diyor, azınlığın haklarının çoğunluğa karşı korunmasıdır. Şimdi bugünkü demokrasinin
Ama çoğunluğun da haklarının azınlık üstünde olmaması gerekiyor.
onlar zaten bir şekilde mahalle baskısıyla koruyorlar ya, işte burada hukuk gerekiyor bize, hukuk ortada yok. Şimdi aslında demokrasinin en basit tırnak içindeki e, siyasal espriyle yapıyorum, başka türlü anlaşılmasın. E, kendi fikri oluşturulmayan, ona da fikrini sorulmayan sistemlerde, bunlara tırnak içinde siyasi köleler dersek, kölelerin kendini temsil edecek olan efendinin seçilmesi sistemi. Bunu dün parlamenter sistemle yapıyorduk.
Hı hı.
Şimdi başkanlık sistemiyle yapıyoruz.
Doğru.
Eğer bu altılı ve mevcut iktidar partisi dahil onların niyeti gerçekten halkın tam temsil edilmesi olsaydı baraj olmazdı. Doğru temsil edilmiş olsaydı başka türlü sıkıştırmalar olmazdı. Ve en önemlisi, dünkü yayında söylemiştik, sevgili Nijat'la beraber tekrar edelim bu cümleyi. Ne demiştik? Eğer bu liderler samimi olsaydı, ki ben genel başkan diyorum, asla hiçbirisi lider değil.
En başında bir yıl önce tüm teşkilatlarını önce üyelerin yenilenmesine, sonra üyelerin yardımı ve desteğiyle e, bağımsız ilçe kongrelerine, herkesin bağımsız aday olduğu ve tüm ilçe kongreleriyle beraber il kongrelerine, arkasından da kendi parti içlerinde ve geneli de sorarak kimi aday görmek istiyorsunuz, genel başkan aday olmalı mı ya da bu tartışmalarda biz nerede doğrulalım sorularını tamamen önce teşkilatlarına sorarak masaya gelmeleri gerekiyordu. Sonra da bu kavgaları çıkarıyorlarsa ya siyaset bilmiyorlar, ya onlara ne yapacağını biri söylüyor ya da onların niyeti iyi değil, adları iyi bile olsa. Hepsi tartışılabilir.
Yani burada e, Sayın ha, iyi diyerek Meral Akşener'i kapsamadı.
Hepsi tartışılmalı. E, kimseye gönderme yapmıyorum. Yok. E, bilinçaltında var. Herkes bu kurguları, algıları kullanıyor ama.
Peki Meral Akşener e, Cuma günü birden masayı terk edip e, ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanabileceğine kanaat getirmedim. Ancak e, işte İmamoğlu'yla Sayın Yavaş'ın e, adaylığına olumlu bakıyorum deyip terk etti ve masa bu masa dedi çözüm üretemez dedi.
Dedi zaten.
Çok daha keskin cümleleri var da tam olarak benim e, o kadarını
Ancak bu kadarını söyleyebilirim.
Kim çözüm üretti?
söyleyebiliyorum. Peki e, Meral Akşener hanımefendi kalktı, pazartesi birden geri dönüş yaptı.
Hı hı.
Ama kendisinin talepleri olan, en azından bize yansıtılan, Altılı Masa'nın orada ne karar verdiği, ne konuştuğunu henüz daha netleşmiş değil.
Tabii. Hı hı. İşte
Kimse bir şey bilmiyor. Ancak bunu partilerin genel merkezlerinde genel başkanlarına yakın olanlar bu kripto sohbeti bilebilir veya görüşmeyi
tabii.
Ya iyi niyetle bir araya bir cımbızla gireyim tekrar Selahattin
bilebilir. Buyurun, buyurun.
Ben tamamlayayım, ondan sonra siz devam edin.
abi. Peki.
Sen masayı bir gir araya, ondan sonra ben devam edeyim.
Çok kısa hemen gireceğim tam bu, bu noktada.
Tabii. Çünkü kaçırma orayı.
Ya şey olarak iki taraf birbirine bir blöf attı. Sen gidersen blöf da ya İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener kendi dediklerini masaya kabul ettiremediğinden dolayı ben bak masadan kalkarım ha böyle halk vatandaşlarımızın ah bir dakika güçlüydü tabii ki de ama masadan kalkmak gibi bir niyeti yoktu.
Blöf müydü bu? Meral Akşener güçsüz değildi ki.
Orada Kılıçdaroğlu da onun restini gördü. Kalkarsan kalk dedi. O da iyi o zaman ben de kalktım dedi. <laughs> Tamam mı? Sonra da ha niye kalktı? Önce bir onu tam anlamamız lazım. Meral Akşener'i rahatsız eden neydi o masada? İki tane iki ayrı sebebi vardı. Birincisi en başından beri Sayın Kılıçdaroğlu'nun
İsim dayatması.
kendi ismini dayatması. İsim dayatması değil, kendi bizzat kendi ismini dayatması. İkinci soru da şuydu. Hatta bir T V programında bu ifşa da oldu. Deva Partisi'nin Deva Partisi'nin e, grup kuracak kadar milletvekili istiyor olması İYİ Parti'den.
O başlığa girdin mi açacaksın onu.
Açayım.
Ben bunu tamamlayayım dilersen.
Peki, o zaman devam edelim.
Tabii, aynen.
<clears throat> Aynen, aynen.
Buyurun.
Şimdi Kılıç, e, Akşener o masadan kaldıran kendisi miydi, hassasiyetleri miydi, etrafındaki e, başka unsurlar mıydı? Onun sonuç metninde on iki maddenin içinde bir cümle var. Bunun ısrarla tartışılması lazım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilan ettiği metinde hangi kelime kullanılıyor? Ama lütfen bitirmeme izin verin.
Değil, dinliyoruz.
Çünkü söyleyeceğim şey şimdi hassas bir yere gidecek.
Merakla bekliyorum.
Merakla dinliyorum ben de.
Ee, Halil İbrahim sofrası diyor.
Tamam.
Bu kulağa hoş geliyor değil mi?
Ki çok.
Bence değil.
Niye Halil İbrahim sofrası iyi bir şey yani?
Devletin, devletin etrafında toplandığı şey sofra değil. Sofraya oturabilen yer. Halk sofraya oturamıyor ki. Halk ne yiyecek? Onlar aralarında paylaşacağını siyasetin
Eyvah eyvah.
Gücü, sermayeyi paylaşalım mı demek istiyor yani?
bilinçaltına itiyor. Bu çok çok hatalı bir iletişim aracı.
Böyle mi yorumlayacağız?
Aynen öyle.
Ya Halil İbrahim sofrasının anlamı şeyde başka ama.
Tıpkı tıpkı
Yani dini, dini terimlerde.
davet ederken öyle de seni davet edemiyor ki, bak halkı her şekilde dışarıda bıraktıklarının bir işareti.
Eyvah.
Yani deniyor ki biz de bu tezgahı kurduğumuz zaman bu tezgahın içerisindeki tezgah kelimesi siyaset anlamında başka anlaşılmasın.
Hı.
Devletin malı o kadar diyor çok ki bunu da paylaşabiliriz itibar ve iktidar gibi. Dolayısıyla biz hiçbir musluğu sizin düşündüğünüz gibi kapatmayacağız diyor. Kılıçdaroğlu'nu eleştirmek için söylemiyorum. Bu dil bilinçaltında başka bir şey çağrıştırıyor.
Altılı masayı kucaklıyor ama.
Onun yerine altılıyı kucaklıyor, dışarıda kalanları kucaklıyor mu?
Hı hı.
Halkı, üyeyi, partilerin üyelerini kucaklıyor mu?
Hayır, hayır.
Yani hatalı bir iletişim dili bilinçaltından geliyor, bilinçaltına yanlış gidiyor. Ancak başka bir şey söyleyeceğim. Yine kritik bir şey söyleyeceğim.
Yok tamam.
Yine kritik bir şey söyleyeceğim. Akşener'i masadan kaldıran, geri getiren gücü biz altı artı bir, beş artı bir olarak görürsek bir tahterevalli gibi düşün. Bazen oyuncuların gözleri kapalı olduğu için birisi basar. Hani çocuklarımız diğer ağır çocuğun karşısında mahcup olmasın diye tahterevalliye basarız ve dengeye getiririz.
Yani
Sürekli bu tahterevalliye basan eller var. Oyun dışı, hatta kayıt dışı, hatta yasa dışı, hatta ülke dışı eller var.
komplo teorilerine gittik.
Dolayısıyla senaryo, hayır gerçeğin ta kendisi. Senaryolar kendi kendine ilerlemiyor. Ancak yine çok kritik bir şey söyleyeceğim. Yine e, kendi bakış açımla. Akşener'in temsil ettiğini iddia ettiği hassasiyetle ve kitle gerçek olsaydı, diyelim gerçek, diyelim ki gerçek. Bu hassasiyetlerin ilacı İmamoğlu ve Mansur Yavaş olsaydı, halk müthiş bir inançla iddia edildiği gibi Mansur Yavaş'ı ve İmamoğlu'nu destekliyor olsaydı, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin siyaseti Kemal Kılıçdaroğlu'nun başına geçerdi.
Hı. Hı. Hı.
Demek ki halkın nezdinde Kılıçdaroğlu'nun yeterliliği ve seçilebileceği kimin önünde kimin arkasında tartışılır ama İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın seçilebilirliğinin daha gerisinde değilmiş ki halkın bıraktığı algı, halkın yaptığı baskı en iyi ihtimalle Akşener'i masaya dönmeye mecbur etti.
Hı.
E, tamamlayayım.
Hı. Şimdi oraya geliyoruz.
İki, iki, iki başkanın da yanına Cumhurbaşkanı yardımcısı olabileceğini bir geri dönüşüm formülü olarak buldular.